Sun.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir Survival Games yanımda Kerem Berk, Alpin ve Tower. Oh be, söyledim.
Aynen lan.
on saniye güneşe go, güneşe, herkes güneşe go yapacak.
Lan.
Ben ortaya gideceğim bir.
Benim arkama değil mi?
Ortaya geçin, ortaya.
Ben de ortada.
İnşallah güzel itemler alırım, taş kılıç falan.
İyi.
İki, bir.
Go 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 go.
Kastı abi, ortaya gitmiyorum.
Chest
Tam ortaya giderken benim hep
O çok heyecanlı.
Yürü yürü yürü.
kasıyor.
Go chest plate.
Yürü yürü güneşe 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 güneşe.
Kerim arkandayım, Kerim arkandayım.
Allah!
Birden gir. Kaç.
Dur, benim bir chest'im var. Hayır, adam aldı.
Adam geldi. As. Kılıcı var mı bunun ya?
Kerim, Kerim, Kerim.
Allah, kılıcı var mı senin?
Kerim çok iyi eşyalarım var şu an.
Alpin, Alpin arkandayım Alpin.
Setim var.
Alpin'in arkasındayım ben.
Al taş kılıç. Gidin buraya adamları bana.
Alp'in buradayım. Alp'in arkandayım.
Gel gel gel.
Yürü.
Ben arkandayım ben.
Apo A F K kaldı.
Yürü yürü yürü.
Apo.
Yürü dur, double var, double var.
Neredesiniz? Alpin'i kesiyorum ben.
Taş kılıç var mı zırh?
Alpin A F K kaldı.
Kılıç yok, kılıç yok, kılıç yok ama devam et. Dur ben yürü double'a gidiyorum.
Oo, taş kılıç.
Alpin net die, Alpin net die.
Neredesin? Daha neredesin?
Buradayım arkanda.
Taş kılıcım var, gel. Adam bul bana.
Kılıç var mı başka?
Var.
Aa adam var, adam var.
Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Gitti.
Kılıç ver, kılıç ver, kılıç ver.
Neredesiniz?
Al al. Al şunu. Kılıç al.
Neredesiniz?
İki tane diamond'ım var. Bedirhan ortada buluşuruz.
Tamam.
Daha al şunları, daha al.
Yürü yürü bu. Tamam gel.
İki tane diamond'ım, iki tane demirim var. Al şunları.
Demir bana yapsın.
Aa zinciri, aa.
Nerede adam?
Şuraya git, şuraya.
Yürü ta Bedirhan neredesin?
Ee, hangar gibi bir yerdeyim.
Teleferiği görüyor musun teleferik?
Evet.
Oraya gel.
Aa adam burada. Ben, beni izle, git şurada adam gördüm, şurada adam.
Nerede? Ya gitme bak, o para piş geçecek şimdi.
Dur bakayım ben gidiyorum bir.
Ben o taraftan sol, sol.
Ya dümdüz gel teleferiğin tam. Aa, oltamı attım.
Aa bende bende olta var. Al attım.
Ya gördüm adamı, gel.
O benimdir lan.
İki hemen.
Hayır, burada adam vardı galiba.
Tamam, ben de kılıç buldum.
Geldim arkandayım.
Flyer neredeyiz?
Ben T F'nin oradayım. Yoksunuz.
Adam istiyor.
Daha bekle. Buz atayım mı?
O Alp'in oğlu mu?
Alpin'i öldürdüm ben.
Öldürdün mü sen?
Aa, siz buradasınız.
Gel yürü gel. Setimizi gördün mü?
Evet evet buradasınız.
Cebinde girme adama. Bak bu benim.
İyi.
Buz da gitmiyor lan.
Bekle, buz atıyorum sana.
Kerim busla beni.
Atın atın atın. Okta atma da. Aha, aha açıl kardeş. Açıl kardeş taktiği.
Oh. Atıyorum sana buz.
Of ya.
Abi yana attı.
Önümdeki sen değilsin ki Bedirhan.
Hayır.
Önümde daha var.
Taya sana.
Allah.
Bedran.
Ha.
Benim internet gitti de şimdi izliyorum seni.
Ben seni kestim.
Allah.
Oh. Taş adam.
Abi benim efsanevi.
Tamam Alp'e susabilirsin, ben seni kestim.
Lan lan adam adam adamın canı çok az.
Burada kesim önünü.
Oğlum kim vuruyor?
Aa sen misin lan?
Al.
Ben isminleri ismi R G diye artık.
Al. Boost atıyorum Bedirhan. Bana boost at.
Olta buldum.
Dur dur dur. Aa, gidiyorum ben. Arkandayım. Kerim. Gitmiyor o da gitmiyor. Adam daha şeye gitti ya.
Boş ver boş ver. Target atmayalım.
Yürü yürü adamı bırakmayın adamı.
Abi target atma.
Yapacağım, varlık parçam alırız çünkü.
Abi bir işimize yaramayacak.
Lan adam güçlenecek, para mı geçecek bize? Ben ortaya gideceğim, geri kılıç yapacağım.
Tamam.
Taş kılıcı bana ver.
Tamam, demir kılıç da yapacağım.
Bana yap demiri.
Oo bak demiri bana ver. Demiri bana ver.
Demiri hayır abi sen taşı dedin bana ne?
Yürüyün ortaya, yürüyün ortaya.
Bana ne demir daha dedi.
Aa, orta burada değilmiş.
Taşı daha dedi.
Orta nerede ya?
Ben ortaya gittim, helikopter var.
Aa şu adam A F K. Neyse.
Ya A F K. Bizim adam bu bizim adam.
Bu arada oyunda bir hack var. Alperen Giyici.
Vay namussuz cici.
Onda da biliyorum.
Adam gidiyor.
Seyirciyim beni görüyor.
Tamam gitti, boş ver.
Nasıl?
Bedirhan yürü, arkandayım Bedirhan.
Şaka.
Tamam hadi bana demir kılıcı yap.
Tamam yapacağım, dur. Bedirhan koru beni, koru beni.
Koruyorum tamam hadi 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 hadi. hadi.
Yemek kıtlığı çeken.
Koruyun beni. Stick atın arkama bir tane.
Al attım, dört tane var. Aa, içinde.
Daha al şunu.
İnsanların yerlerini söyleyeyim mi?
Demiri bana atıyorsun.
Bedirhan al şunu.
Kılıç nerede lan?
Al.
Ta taş kılıç. Aa adam geliyor.
Nerede? Al.
Aldım.
Taş kılıcı bana ver.
Bu adam hack değil.
Al.
Al, kesebilirsiniz.
Ben nereye bırak?
Attım burada. Arkada adam var. Arkada adam var.
Oğlum yine kılıcı aldı.
O hack, o hack olması lazım. Ba- görünmezken vuruyordu bana.
Al al.
Abi hiç ulaşmayalım.
Neyse şu arkadakine gidelim.
Geldi adam.
Arkadakine gidelim.
Gelmiyor ki.
Boş verin arkadakine go. O adam gelsin.
Aa arkada.
Bedirhan sen gel.
Geliyorum.
Arkada adam nerede
Tamam yürüyün.
Ben size bakıyorum.
lan?
Arkadaki adam.
Hadi ya.
Nerede o adam? Al. Lan.
Abi bu atıyor.
Buz atma, beni geri atıyor.
Ya arkada, arkadaki adam şu helikopterlere gitmiş.
Nerede?
Ha ayakkabı buldum.
Ee, şu an şeyde işte bir tane Soul Sand farmının orada.
O botu ben alayım.
İlerliyor.
Nerede ya?
E şu an şeyde böyle beyaz
Sen bir de Alp'in niye yemek?
Soul Sand. Ben biliyorum orayı.
beyaz bir araba var ya.
Gelin buradan gideceğiz. Gelin.
E,
Aha. Oğlum yemek versenize birazcık. Ben de hiç yemek yok.
böyle böyle beyaz bir kuarslı bir araba var ya.
Ha ben yemek attım ya sana. Orada bir sürü yemek.
Beyaz kuarslı araba.
Bedirhan
Gelin gelin gelin.
Orada.
gel, zırh atacağım Bedirhan, neredesin?
Ne atacaksın?
Adam bir evin içine girdi.
Zırh atacağım gel.
At.
Ha biliyorum orayı ben biliyorum.
Adam bir dungeon'ın içine girdi sanırsam yeraltı.
La bana geldi, al.
Sana geldi abi, bir dur.
Dur bakayım. Orası bura mı?
Yemeğe ihtiyacımız var bir tek.
Benim biraz var.
Benim yok çok az. Bir tane ekmeğim var.
Nerede?
Gelin atayım bir tane.
Bir dakika adamı adam
Gelin gelin atayım.
Yok yok dur. Boş ver yemek.
Bayağı pro olduk la şimdi.
abi siz ortada durmayın. Adam e, şeyde no.
Ortada değiliz zaten.
Aha yemek buldum.
Abi ben sizi hep buslamıyorum çünkü arkada kalırsam beni keserler.
La ok attım bir yere.
Adam şu an şeyde bir tane.
Oku olan at, atabilir mi oku olan?
Bende ok yok. Bende yay var.
Bende yok.
O
Ok olsa zaten
Adam şu an çiftlikte, adam şu an çiftliğin içinde.
Lan.
Oğlum ne vuruyorsunuz lan?
Çiftliğin içinde çıkıyor şu an.
Aynen yanlışlıkla vurdum ben.
İçinde mi?
Aa çiftliği biliyorum ki takip edin. Koş koş koş. Dümdüz git, dümdüz dümdüz dümdüz.
Çiftliğin içinde. Şu an çiftliğin yukarısına çıktı. Ağaçların üzerinde.
Tamam durun şimdi, durun durun. Sessizce gideceğiz.
O adam çift çift adam çiftliğin e, tam
Allah durun bir.
Buldum çiftliği buldum.
üstünde.
Sol mu sağ mı?
He ağzına sıçtım onu şimdi. Gördüm çatıda çatıda.
Şimdi işte.
Çatı.
He.
Bir aşağıda kalsın.
İki kişi içeride kesin, bir kişi burada ortada.
Adam aşağı şu an.
Tamam biz Kerim gidiyoruz.
Adam yere atladı, adam yere atladı. Kesin.
Oha ne bu adam? Oha oha
Kes. Kerim.
Helal.
Kestim be.
Helal.
Set, setini bana ver. Bedirhan seti bana ver.
Neden lan, ben kestim.
Bedran kesti.
Set at, set at, set at, set.
Tamam dur atacağım. Al.
Çatıda hayvan gibi azalttı.
Tayyar sağında seti yok.
Al.
Ya iki tane diamond var büyük ihtimalle adam.
Bir tane var.
Bir şey var mı başka?
Bu var.
Diğer adamın yerini söyleyeyim mi? Alperen Çiçili.
Yemek istiyorsunuz mu?
Yok o at at yemek at benim hiç yemeğim yok.
Aynen yemek at. Bende de bayağı az yemek var.
Bedran izleme komutunun adı neydi bir söylesene.
Allah.
Unuttum.
Azıcık yemek de bana da verin yani.
Spectator.
Al al.
Heh.
Abi
Allah yemek geldi bana.
Hadi gidelim.
Adamın yerini söyleyeceğim size.
Diamond bulana Diamond kılıç yapacağım kendime.
Adam nerede desem
Aha şey Ta'ya da demir kılıç yapalım. Gelin.
Tamam.
Hadi yürüyor o zaman. Bana demir kılıç yapalım.
Çok iyi kestik adamı.
Üç kişi daha.
Bayağı bir
Ben e, arkadan geldim ya, bir koydum öldü.
oyun kesin.
Adam şu an ortada değil.
Ortaya ortaya ortaya. Adam gidiyor var ya.
Beş kişi üçü biziz.
Şu, aa, bak gelin gelin.
Adamın nerede olduğunu size söyleyeceğim.
Orta burada.
Dem bir tane demirim var benim.
Orta burada gelin.
Ben bende iki tane var.
Adam şu an arabalarda şeyleri soyuyor.
Ta'ya demir kılıç yaparız.
Bekle.
Aa araba bir şey. Ortada o zaman adam.
Ortada değil, ortanın arkasında.
İşte ortanın oralarda.
La çıkılmıyor.
Ben size söyleyeceğim yerine.
Çıkıldı çıkılıyor.
Ben çıkamıyorum.
Adam şu an boş kalan chestlere bakıyor.
Hadi bana demir chestplate yapalım.
Gelin ortaya gelin.
Abi
Bak adam ortaya doğru ilerliyor.
Bedran öndesin.
Adam ortaya doğru ilerliyor. Ortaya doğru gidiyor.
Yürü yürü yürü. Demir kılıç yapalım bana da. Allah.
Ben vurdum, nasıl taktik?
Dur bekle, yerini söyleyeceğim Bedran, Bedran dur, o sen misin?
Ben gidiyorum şu an.
Abi ortaya gelin. Ortada diğer setli bir adam, bir de
Diye ses mi?
Çüş.
diğer setli değil de abi, diğer kılıçlı full iron set bir adam.
Kimse yok. Aa burada.
Aha!
Aa çekil.
Şurada.
Diğer adam da şeyde, e, o adam değil ama başka bir adam daha var.
Hayır oklayamadım hiç.
Oğlum
O adam
O Okumuz yok.
bana demir kılıç bana. Bana demir kılıç yapalım.
Ben siz beni koruyun ben yapacağım.
Koruyorum ben.
Tamam sen bana yap.
Nerede şu anlaştımın Mongolu?
Mongol.
Bir
Yaptım.
Atladım.
Yaptım.
Vur at nerede?
Attım.
Hadi geliyor bak bu Mongol.
Tamam hadi tamam dalalım.
Hadi go go go.
Abi alamazsak ben alırım şu an yani.
Ama ağla.
O kadar güzel gelişmişiz.
Ben de ağlarım var ya.
Abi diğer adam şu şeyin üzerine çıktı.
Boş ver boş ver gidelim.
Gördüm onu.
Aynen onu da gördüm. Tepede geziyor.
Abi üstünde.
Aa yürü yürü o adamı o adamı o daha önemli.
Ozan Ozan alır. Diğer kılıç daha önemli bence.
Bu adam bekliyor burada, alacak bunu.
Alperen
Clean up yapacak. Bunu al. Abi arada kalacağız.
Azaldı.
arkadan geliyor. Ozan arkadan geliyor.
Ha.
Aynen yürü Ozan'a da Ozan'a neyse Ozan'ı bırak.
Bedran tek gitme. Bedran tek gitme. Hack çıkabilir.
Geldim geldim.
Aha adam geliyor diğer adam geliyor.
Ha, ya.
Kerim.
Daldı bana. Ölüyorum. Kestim be.
Aldık. Ben aldım.
Kaçıyorum dört kalp. Ben kestim lan salak.
Kerim'i kesti.
Aha vur.
Kerim'i kesti. Ozan
Ditmeç başlıyor. Bedir'e alırız Bedir'e kaç Bedir'e kaç.
Ben kaçıyorum.
Nerede kaçıyor?
Geberiyorum lan.
Abi Ozan'da iki tane diğer kılıç var.
Ben bir tane öldürdüm adam.
Öldü, öldüm adam.
Bana geliyor.
Kerim'in idareti gitti. Kaç kaç.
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 Bedir'e kaç kaçacağım.
Ölesiye kadar.
Kaç.
Deathmatch alırsınız.
Aa.
Okuyor lan. Oğlum iki buçuk kat okuyor.
Kaç kaç yap.
Sağ sol
Abi. Ya.
Abi kesin etmesin lütfen.
Hayır. Hadi kaç.
otuz saniye ta.
Hadi kaçabilirsin.
Kaçıyorum gari.
Tamam. iki diamond.
Oklayacak geldi geldi.
Ben de kılıç yapmaya gidiyorum.
Ben diamond.
Abi.
Oğlum.
Kaçıyorsunuz mu?
Hı, kaçıyorum üç kaç.
Kaç kaç tamam.
Tamam sıkıntı.
Oo bir kalp oha. Bedir'e arkandayım Bedir'e.
Hayır.
Bir kalp.
Tamam tamam.
Dalıyoruz tamam mı? Dalmıyorum dalmıyorum.
Bedran Ozan arasında.
dört, üç, iki.
Bir. Oh
İki.
Ayı da çıktı.
be.
Ha sonunda.
Aha öldüm ben de.
Ta bak sen geride kal.
Aa.
Benim okum var.
Oğlum.
Bak.
Vallahi bak bana sonra kızma bak.
Vu sen geri çekil. Vu geri çekil sen biraz. Kaç.
Vurdum.
Sen arkadan adamın
Kaçıyorum kaçıyorum kız.
Hasta abi şu ışıkları yakmayın.
Kaçıyorum kız.
Ozan vurma.
Lan vurma bak.
Paris. Paris Ozan.
Ben canım fırlıyor şu anda.
Hadi alırsın Bedran.
Hadi ta biraz yardım et yalnız. Ben böyle ölürüm yani.
Gel.
Diamond kılıç yapmam lazım. Ancak
Öyle yeneriz.
Oha oha. Tamamdır. Bedirhan dal.
Bu sa
Adam çok lan.
Hadi alabilirsiniz, alabilirsiniz.
ta busluyorum.
Al alırsın alırsın.
Adamın diamond kılıcı benim ha tamam mı? Allah.
salak bitti oyun bitti.
Alo.
Allah.
Yay!
Bedirhan vur. Küstüm ben.
G G baby.
Bedirhan küstüm ben.
İyi değilse.
Ben Bedirhan'la küstüm ya.
Boş, boş ver bir dahaki de. E,
Ya ben Bedirhan'la konuşmam ya. Adama bak ya.
Bedran buraları editlersin sen.
Yok yok.
Bedirhan sen var ya.
Hadi videonun da sonuna geldik.
Beyler bir video
Beğendiyseniz like.
yorum atmayı unutmayın.